Sercan Dikme de hazır. Hemen ona bırakalım sözü ve detayları soralım.
Sinem Ökten çok teşekkür ediyorum. An itibariyle Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi, Adnan Dalgakıran, Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı arasında yapılan daha fazlasıyla yöneticilerin de olduğu, birkaç yöneticinin de olduğu toplantı sona erdi. Net bir karar çıkmadı. Ancak bu toplantıda yaklaşık 2,5-3 saattir süren bu toplantıda Ceyhun Kazancı, Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı, Valerien Ismael ismi üzerinden bir toplantı gerçekleştirildi. Artı Valerien Ismael ve Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi toplantı içerisinde bir Zoom görüşmesi de yaptı. Yani yüz yüze Sayın Başkan ve Fransız teknik adam bir görüşme yaptı. Ancak nihai bir karar henüz çıkmadı. Yarın Beşiktaş Kulübü'nün olağanüstü yönetim kurulu toplantısı var. Bütün yöneticilerin katılacağı, Beşiktaş'ta yönetim kurulunda bulunan bütün yöneticilerin katılacağı, Sayın Başkan'ın katılacağı ve Sportif Direktör Ceyhun Kazancı'nın olacağı bir toplantı yapılacak. Bu toplantıda ismi geçen teknik direktörler Valerien Ismael veya geçici olarak İbrahim Üzülmez veya bağlantılı olduğu için söylüyorum Şenol Güneş ismi masaya yatırılacak. Ancak an itibariyle ismi üzerinde durulan ve belki de bu toplantıda karar verilmemesinin sebeplerinden biri tüm yönetim kurulunun rızasını almak, tüm yönetim kurulunda bulunan isimlerin, yöneticilerin fikirlerini alabilmek için yarına bırakıldı. Evet, gün boyunca biz şunu söylüyorduk. Bugün nihai bir kararın çıkmasını bekliyoruz. Nihai bir kararın çıkmasını bekliyoruz diyorduk ancak bu nihai karar yarın yönetim kurulu toplantısının sonunda bırakıldı. Yarın işte o karar verilecek. Çok kısa bir özet geçmeye çalışayım. Bugün Valerien Ismael, Fransız teknik adam, Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi ile bir Zoom toplantısı yaptı. Yüz yüze görüştü. Hem Beşiktaş Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi, Valerien Ismael'e kulübün yapısını anlattı. Bu sürece kadar Ceyhun Kazancı yürütmüştü bu süreci. Hem de Valerien Ismael beklentileri anlattı. Sayın Başkan beklentilerini anlattı. Böyle bir yaklaşık yarım saat süren bir görüşmeydi Valerien Ismael arasında. Yarın bu iş yarına kaldı. Beşiktaş'ın teknik direktör durumu. Yarın Sayın Başkan diyecek ki bizim adaylarımız bunlar. Valerien Ismael. Kabul edenler etmeyenler gibisinden de olabilir bu. Ama bütün yönetim kurulu bunun kararını verecek. Şu an için bir adım önde şu var, bir adım önde bu var demek için erken, ancak bugün yapılan toplantının ana maddesi Valerien Ismael'di. Sinem Ökten. Atladığım bir yer varsa cevaplandırmak isterim.
Sercan, sadece şunu tekrar sormak istiyorum. Bugün bir karar verildi ve yarın yönetim kuruluna mı sunulacak, yoksa yarın yönetim kuruluyla tekrardan bütün isimler tartışılacak mı?
Sinem, çok zor bir soru. Elbette camianın lideri olduğu için Ahmet Nur Çebi bu kararı verecek. Şu an o kararı verildiğini tek bir kişi biliyor. O kararı. Şu an Beşiktaş'ın teknik direktörünün kim olduğunu Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi biliyor. Ama bir karar verildi, çok iddialı olur. Ancak belli bir aşamaya gelinen ve kısmen bir ortak fikir, ortak kanıya varılmış isim var. Ancak bu kanı, bu fikir, bu teknik direktör yarına bırakıldı desem daha doğru olur.
Peki. Çok teşekkürler Sercan Dikme. Gün boyu zaten orada hem zorlandın istihbarat bulmak için, seni daha fazla zorlamayalım. Bugünün yarını da var çünkü, şimdiden kolay gelsin. Sevgili izleyenler, kısa bir araya gidelim. Aranın ardından ana haber devam edecek. Yeniden merhaba değerli izleyenler. Ana haberin 3. ve son bölümüyle bir kez daha karşınızdayız. Galatasaray'la başlıyoruz bu bölüme. Galatasaray'da Fernando Muslera 97 gün sonra formasına kavuştu. Ancak Peña'nın performansından memnun kalan teknik direktör Torrent kaleci konusunda kararsızlık yaşıyor. Dün futbol severler için güzel bir gündü sevgili izleyenler. Birçok derbi, birçok büyük karşılaşma vardı. Alınan sonuçlara şöyle bir bakalım. Gerçekten heyecanlandıran mücadeleler izledik. Real Madrid Barcelona ki birazdan özetini getireceğiz ekranlarınıza. Çok merak ediliyordu El Clasico'nun sonucu. Çünkü Real Madrid daha formda, Barcelona ise bu sezon çok istediği sonuçları almakta zorlanıyordu ta ki Xavi gelene kadar. Önce biliyorsunuz temsilcimiz Galatasaray'ı UEFA Avrupa Ligi'nin dışına itti. Adını çeyrek finale yazdırdı. Bu mücadelelerin ardından bu tempoda Real Madrid'de, Bernabeu'da nasıl bir performans göstereceği merakla bekleniyordu. Real Madrid'i adeta sahadan sildi. Özette bir kez daha hatırlayacağız. Yaklaşık bir 10-15 dakika biraz varlık göstermeye çalıştı Real Madrid ama hiç olmadı. Barcelona maçı 4-0 kazandı. Maçın ardından teknik direktör Xavi bile şunları söyledi. Daha zorlu bir mücadele bekliyorduk. Açıkçası hepimiz benzer bir karşılaşma bekliyorduk. Ama Real Madrid'de Benzema yok diye midir artık, nedendir bilinmez. İnanılmaz bir form düşüklüğü vardı özellikle bu karşılaşmada. Yine Roma-Lazio mücadelesi sevgili izleyenler. Derbi della Capitale. Gerçekten heyecanlı bir karşılaşma olmasını bekliyorduk ama burada da tek taraflı bir sonuç var. Roma 3-0 gibi net bir skorla maçı kazandı. Karşılaşmanın ardından Roma Teknik Direktörü Jose Mourinho da kendi gülerek bir fotoğrafını paylaştı ve şunları yazdı.
Eğer maçı kazanacağınızı biliyorsanız takım otobüsünde de maç sonu soyunma odasında da işte bu surat ifadesinde bürünüyorsunuz diye. Büyük maçları oynamayı, kazanmayı çok sever Jose Mourinho. Bu sezon çok inişli çıkışlı bir performans göstermiş olsa da Lazio karşısında net bir galibiyet aldı. Yine dünün heyecanlı karşılaşmalarından Monaco, Paris Saint-Germain. Bu da tek taraflı geçti. Aslında sürpriz denebilir. Çünkü yani Paris Saint-Germain hep bahsediyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne veda ettikten sonra artık lige rahat bir ambargo koyar ve oradaki karşılaşmaları rahat rahat kazanarak en azından taraftarı biraz sakinleştirir diye, ama hiç öyle olmadı. Le Clasico'da 3-0 kazanan Monaco oldu. Paris Saint-Germain için işler hiç iyi gitmiyor. Yine maçta da tepki vardı. Günün en keyifli ve en çekişmeli maçlarından biri Ajax Feyenoord arasındaydı sevgili izleyenler. Amsterdam'da bir Feyenoord öne geçti, bir Ajax öne geçti. Son bölümde attığı golle Ajax 3 puana ulaştı. Feyenoord'u da ezeli rakibini de geçmeyi başardı ve dünün artık son karşılaşması Süper Klasiko mücadelesi River Plate Boca Juniors arasındaydı. Bu mücadeleyi de deplasmanda Boca Juniors kazandı. Biz de bu maçların keyfini sürdük sevgili izleyenler. Dev maçlardan konuşmuşken tabii ki şimdi özetlerini de getireceğiz ekranlarınıza. Önce El Clasico diyelim, Santiago Bernabéu'ya gidelim. Gelin transfer söylentilerine bakalım. Avrupa'da hangi isimler konuşuluyor? Şöyle bir inceleyelim. Real Madrid patronu Carlo Ancelotti, Nicolo Barella'yı istiyor sevgili izleyenler. 25 yaşındaki Inter'in orta saha oyuncusu Barella gerçekten iyi bir sezon geçiriyor. Inter son haftalarda büyük bir düşüş yaşasa da Barella çok etkili bir isim. Real Madrid'de Ancelotti onu takımında görmek istiyor ama Eflatun Beyazlar için tek çözüm Barella olmayabilir. Aston Villa Calvin Phillips için 60 milyon sterlin ödemeye hazır. 26 yaşındaki Leeds United oyuncusu için gerçekten önemli bir rakam. Aston Villa için 60 milyon sterlin. Massimiliano Allegri, Paulo Dybala'nın gelecek sezon olup olmayacağını bilmediğini söyledi. 28 yaşındaki Arjantinli oyuncu Juventus'ta sözleşme yenileyecek mi, yenilemeyecek mi? Aslında geçen sezonlarda da benzer tartışmalar olmuştu. Dybala çok büyük beklentiler ışığında oynuyordu Juventus'ta ama o beklentileri çok da fazla zorlayamadı. Çok da o sınırı geçemedi. Son bir iki yılda da aldığı sürelerde de biraz azalmalar yaşandığını söyleyebiliriz. Aslında sanki Dybala takımdan ayrılacak gibi görünüyor. Allegri de aslında bu açıklamayla biraz bu haberleri desteklemiş.
Bayern Münih, Ryan Gravenberch için teklif verdi sevgili izleyenler. Ajax'ın 19 yaşındaki orta saha oyuncusu, çok gelecek vadeden bir isim. Acaba Ajax'tan sonra Bundesliga'nın devine gidecek mi? Genç ama çok yetenekli olduğunu söylemek lazım. Bugünlük transfer söylentileri bu kadar. Şimdi Formula 1 ile devam edelim. Formula 1'de bekleyiş sona erdi ve Bahreyn Grand Prix'si ile heyecan başladı ama ne başladı? Uzun yıllardır beklenen Ferrari başarısı dikkat çekerken Hamilton da sürpriz bir şekilde yine podyum gördü.